Anne olunca her anın güzelliğini görmek ve kıymetini bilmek daha da güçlü bir deneyime dönüşüyor. Anın ışığını yakalamak ve yansıtmak harika bir duygu. Benim için yemek yapmak sadece bir beceri değil. Aynı zamanda sevgi ve eğlence dolu bir iletişim şekli. Çocukluğumun en mutlu anıları anneannemle mutfakta yemek yaparken geçirdiğim anlara ait. Anneannemle mutfakta geçirdiğim her an, şimdi kendi oğlumla paylaştığım anlara ilham kaynağı oldu. Bana göre bir annenin sevgi dolu ellerinde pişirilen her yemek bir mirasın parçasıdır. Bu miras sevgi ve güzel anılarla doludur. Aile miraslarını nesilden nesile yaşatan ve bizlere ilham kaynağı olan tüm annelerin Anneler Günü kutlu olsun.
Xiaomi.